Bu videoda SysMOD Mobile ve Sysmond programlar arasındaki veri entegrasyonunu sağlayacak olan T D S entegrasyon servisinin kurulumuyla ilgili çalışma yapacağız. Öncelikli olarak Sysmond web sayfasında yüklemeler kısmında bulunan SysMOD Mobile klasörünü bilgisayarınıza indirip Sysmond programının kurulu olduğu klasörün içine kopyalamanız gerekmekte. Bu işlemi yaptıktan sonra servis kurulumuna geçmeden önce öncelikle konfigürasyon ayarlarının yapılması gerekiyor. Bu ayarlar da T D S entegrasyon exe nokta config dosyası, X M L dosyası üzerinden yapılıyor. Bu dosyanın içeriğini ben, e, bu şekilde hazırladım. Değişiklik yapılacak olan satırlar burada belli. S Q L'in adı, database'in adı, S Q L kullanıcısının adı, S Q L kullanıcısının parolası, verilerin alınacağı kampanya I D, o kampanyaya bağlı dönem I D. Bu satırda T D S Reporting Service uygulamasının kurulu olduğu dosya yolunu belirtiyoruz. Genelde Sysmond klasörünün altındaki program klasöründedir T D S Reporting Service ekle. Bunu belirtiyoruz. Son olarak da T D S Entegrasyon Servisi'nin kurulduğu ana makinenin I P numarası ve sizin kendiniz belirleyeceği bir port numarası. Bu port numarası kullanılmayan bir port numarası olması lazım. Ve, e, bu belirlediğimiz port numarası program dışarıdan online kullanılmak istendiği durumlarda, e, bu port numarasına yönlendirme yapılması gerekiyor. Bu yönlendirme yapıldığında şey, e, şirket dışındayken de, e, dış I P üzerinde bu portla veri alım ve gönderme işlemleri yapılabiliyor. Bu tanımlamaları yaptıktan sonra, e, config dosyasını kaydediyoruz ve servisin kurulumuna geçiyoruz. Servisin kurulumunda ise yine T D S entegrasyon klasörü içindeki S R V man bir sıfır dosyasının içinde bulunan x altmış dörtteki S R V man exe'yi çalıştırıyoruz. Bu exe'de açılan pencerede Add Service butonuna tıklayarak yüklemesini yapmak istediğimiz, kurulumunu yapmak istediğimiz T D S entegrasyon exe'yi buluyoruz. Aç diyoruz. Ee, ve bu aç dedikten sonra açık gelen pencerede, e, önemli konulardan bir tanesi, bu bilgisayarda servis kurulduktan sonra kapanıp açıldığı zaman bilgisayar servisin tekrar otomatik başlaması sağlamak için Start Mode bölümünden Auto Start seçeneğini tıklıyoruz. OK dediğimizde servisimiz bu bilgisayara kurulmuş oluyor. Bu kurulumu yaptıktan sonra T D S entegrasyon Yeni kurulum yapıldığı için çalışmaz durumda, stop durumunda. E, bunu Start Service diyerek T D S entegrasyon servisimizi başlatıyoruz. Kurulumumuz burada bitiyor. Mutlu ve sağlıklı günlerde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.